iki bin yirmi iki Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne hoş geldiniz.
Yılın İnovatif Eğitim Kurumu'na gidiyor şimdi de ödülümüz. Antalya Güneş Koleji ödülünü almak üzere kolejin kurucusu Gökhan Karataş'ı alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Tebrik ederiz. Ben hemen.
Bir öğretmen olarak bu sahneye çıkmak çok heyecan verici. O kadar heyecanlandım ki size inovatif dediğinizde ben yerimden fırladım. O yüzden yemek yiyemedim. Ee, olsun hiç önemli değil. Eğitime gönül vermek, öğretmen olmak gerçekten çok güzel bir şey. Herhalde bu salondaki herkese bir öğretmenin eli değmiştir. Ben de bu ödülü kendi öğretmenlerim, öğrencilerim ve velilerim adına alıyorum. Biz Antalya'da kırk bir yılını kutlayan bir okuluz. Ben yirmi beş yıllık bir öğretmenim. Buna rağmen inovatif yani yenilikçi eğitim ödülünü almak gerçekten çok gurur verici. En başta orada oturan hem abim hem ortağım Erhan Karataş'a çok teşekkür ediyorum. Tüm öğretmenlerim adına çok teşekkür ediyorum. Şu an beni karşımdaki kameradan izleyen iki kızım hem de öğrencim Dora ve Sera'ya çok teşekkür ediyorum. Fotoğraftan sonra ineceğim. Bir ricam var, belki bir Erkan Petekkaya değilim ama bir öğretmen olarak beni de alkışlarla uğurlarsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim.
Siz öğretmenler bizim için çok kıymetlisiniz. Alkışların en büyüğü size gelsin.